Evet, aynı yere ikinci kez deliyoruz. Ah! Bulduk mu aynı yere?
Evet.
Köpük muayenesi. Aynı yere mi buldun?
Abi bir yarım tur döndürelim yalnız.
Ne oldu? Sana geldi.
Geldi tabii. Bir yarım tur dönsün.
Nihat gel abi.
Demin gelmedi ya, ben ona güvenerek geldim.
Ama ikinci kez aynı yere yapıyoruz. Hop şunu.
Yok yok, gel gel gel, zaten durduracağım. Bekle.
Gelsin gelsin.
Geç abi.
Gelsin. Ha olur o da olur. Fark etmez.
Devam et abi.
Bunu niye yaptırdınız?
E şimdi şey yerini bulsun diye yeter. Diyoruz ya hep yarım tur, bir tur.
Abi suyu alalım.
Ha.
Sabun köpüğü.
Yerimiz belli.
İsterseniz bir daha açalım. Yok. Ya akşama kadar yaparız. Bizim vaktimiz var.
Yok yok. Bak.
Sorun yok.
Şunu